Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Suna Properties Dubai. Bugün sizlere Dubai'de gayrimenkul yatırımıyla oturum izni nasıl alınır bunun hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle Dubai'de bir yer satın almamız gerekiyor. Bizim aracılığımızla bunu gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonrasında pasaport, ülkeye giriş vizeniz, e, aldığınız gayrimenkulün tapusu, bunu taksitle almışsanız yüzde on, yüzde yirmi taksitle ödedikten sonra tapunuz çıkıyor. Hemen başvurabiliriz. Teslim beklememize gerek yok. Daha sonrasında da müteahhitten aldığımız S O A dediğimiz belge, Statement of Account, hesap dökümü belgesi. Başvurumuzu burada nüfus müdürlüğünde yapıyoruz ve başvuru yaptıktan sonra medikal teste geçiyoruz. Medikal test bittikten sonra da parmak izi vermeye geçiyoruz ve bir hafta on gün içerisinde Dubai'de Emirates I D'miz, kimlik kartımız çıkmış oluyor. Dubai'de gayrimenkul yatırım yapmak isterseniz bizleri arayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.